Sosyal medyada çok fazla böyle ilaç yan etkileriyle ilgili bilgi vermiyorum ama bu benim de dikkatimi çektiği için özellikle baktım ve ben de paylaşmak istedim. Özellikle ranolazin dediğimiz bir ilaçla ilgili. Bu ilaç bizim koroner arter hastalığı olan ve özellikle stent ya da balon işlemi sonrası mikro damarlarında tıkanıklık olan veya ana damarlarında yine stent ya da balon yapma işlemini gerektirmeyecek darlık olan hastalarda göğüs ağrısı varsa kullandırdığımız ilaçlardan bir tanesi. İlacın terleme yapıp yapmayacağını sormuş hastamız. Evet, ben de baktığımda bu ilacın çok yaygın olmayan nadir belirtileri arasında yoğun terleme yaptığı tespit edilmiş. Bu noktada ben de hastamız sayesinde bilgilenmiş oldum. Unuttuğum ya da dikkatimi çekmeyen özelliklerden bir tanesiydi. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Eğer ki bir ilaç kullanımından sonra vücudunuzda özellikle o ilaçla ilgili olduğunu düşündüğünüz bir takım anormallikler hissetmeye başladıysanız doktorunuza bunu danışmaktan lütfen çekinmeyin. Sağlıcakla kalın.